Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Hepinize böyle selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Beğenip yorum atan, zil bildirimlerin tümünü işaretleyip ücretsiz bir şekilde de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendi fallarınızı da kaçırmamış olursunuz. Her gün böyle düzenli olarak videolarımı atıyorum. Dileklerinizi, niyetlerinizi yorumlar kısmında dua olarak, istediğiniz dua olarak da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Bilen biliyor. Bilmeyen de kendi gibi biliyor. Diğerler, diğer e, <laughs> denilen bir söz var ya, onu da söyleyemedim arkadaşlar. Giderli söz söyleme sanatım hiç yok, sıfır. Varsa öyle bilenler öğretebilir bana. Bilmemek ayıp değil. Ee, şimdi bugünün bütünün hayrına olsun. Çarşamba gününün hayrına arkadaşlar. Ee, iki tane böyle bir gözyaşınız var. Ee, böyle bu ikide iki, iki kişi var. Sizi böyle sıkıntı veren, bunaltan, e, bu durumdan tamamen kurtulacaksınız. Artık böyle üzülmeyeceksiniz. Artık böyle bir ağlama devri kapanmış artık. O iki konu gidiyor. İki kişi hayatınızdan gidiyor. Böyle onları bir ekarte edeceksiniz. Birini o kadar fazlasıyla özlemişsiniz ki sürekli rüyanıza giriyor. Sizi etkiliyor bu rüya. Etkisinde kalıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Böyle burnunuzun direği sızlıyor kişiyi düşündükçe, rüyanıza girdikçe. Belki büyük bir ihtimal o da sizi e, özlüyor ki böyle bir bilinç altında kalma durumu söz konusu. E, bu kişi e, sizi böyle derin duygular besliyor. E, tekrar aranıza bir muhabbet dönecek, bir sohbet dönecek, konuşma durumu olabilir. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ama bir konuşma var. Rüyanıza giren her kimse arkadaşlar. İlla ilişki olarak da düşünmeyin. Aklınızdaki kalan kişi tamam eş, sevgili bir yana, belki evlattır, belki sevdiğiniz bir kişidir, aileden biridir. Böyle bir durum olabilir. Karşınıza geçecek birisi hesap soracak biri var size ve sorularının cevabını da net bir şekilde vereceksiniz. O da size net bir şekilde verecek karşılıklı. Böyle bir durum hakim arkadaşlar. Elinizde kocaman bir e, buket gibi bir şey var arkadaşlar. Bir hediye paketi olabilir, bir çiçek olabilir. E, umarım hakkınızda hayırlısı olsun. E, bu hediye neyse sizi çok sevindirecek arkadaşlar. E, belki almış da olabilirsiniz, hala saklıyor da olabilirsiniz. E, umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Bir iki arkadaş var burada. E, aynı anda böyle bir kucaklaşma, sarılma, gözyaşı var. E, aslında o kadar e, gerçek görünüyor ki aslında böyle samimi ortamın samimi dostlukları diyebilirim. E, böyle bir durum hakim burada.
Ee, çok destek alıyorsunuz, seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ama e, çok büyük kötü enerji, negatif enerji de var. E, bunlardan uzaklaşmanız lazım. Bu kötü enerjiden, negatif enerjiden tamamen uzaklaşmanız lazım arkadaşlar. E, bunu da belirtmek isterim. Şu an böyle bir zorlandığınız bir şey var. Yani sizi çok bunaltıyor, daraltıyor, böyle bir zorluyor. Ama o zorlandığınız şeyden kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani sizi ne zorluyorsa, bunaltıyorsa bundan tamamen kurtulacaksınız. Çok uzakta bir kalp var. Bu kalp sizin yanınıza geliyor ve sizi bulacak siz değerli izleyenlerim. Bu kalp çok güzel, tertemiz olarak gözüküyor. İki kişinin el öpmesi var. O iki kişiyi çok özlemişsiniz. Ee, gidiyorsunuz. O iki kişinin elini öpeceksiniz. E, bayağı da bir özlemişsiniz. E, böyle sıkılmışsınız bir şeyden. E, sizi gitgide geriyor. Bunaltıyor bir şeyden, böyle çok sıkılmışsınız. Ama biraz böyle e, toparlamanız lazım kendinizi. Sıkılmışsınız fazlasıyla. Daha çok gerileceksiniz ve bu durumdan e, toparlayacaksınız. E, burada siz e, iki tane böyle bir e, güçlü bir dala tutunacaksınız. Sizi mutlu edecek, göklere çıkartacak iki tane çok güçlü bir dal var. Bu dal sizi çok iyi yerlere götürecek. E, çok net olarak gözüküyor arkadaşlar. Düşündüğünüz şeyleri teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz. Fazlasıyla düşünceleriniz var. Bunlar sizi bayağı bir yıpratmış. Yapar mıyım, yapmaz mıyım? Bu düşündüğünüz şeyler neyse bunları yapacaksınız arkadaşlar. Size böyle e, sinsi sinsi bakan bir bayan var. E, e, kumralımsı böyle bir teni var. E, bu bayan size fazlasıyla sinsi bakıyor. Böyle bir bayan etrafınızda. Varsa bu bayana çok dikkat edin. Temkinli olun. E, bayağı bir e, sıkıntılı olarak gözüküyor. E, sıkıntılı çıkmış. Burada üç ay içerisinde üçlü bir tarih çıkmış. üç gün, üç hafta, üç ay, belki iki bin on üç, iki bin yirmi üçten beri planladığınız bir anahtar. Böyle üçlü bir vakitte üçüncü ayda, üçüncü aydayız bir de. Belki bunun da hayrı bereketi olur. Anahtarlık bir işiniz var. Çok çalışkansınız ve bu çalışkanlığınızı her şekilde güzel bir şekilde arkadaşlar kullanacaksınız. Nasipli kısmetli bir sürece giriyorsunuz ve bu nasipli kısmetli günleriniz sizin böyle Sizin doğrultusunda, sizinle bağlantılı olarak gözüküyor siz değerli izleyenler. Kariyer anlamında da güzel bir gelişmeniz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. E, kel bir adam var burada. Kel birisi. Bir, sizden bir şeyler saklayan birisi ama bir şeyleri böyle net söylemiyor. E, bu kel birinden e, ne var ne yok bunları öğreneceksiniz. E, burada böyle özlenen kişi sizsiniz. Biri sizi çok özlüyor. E, sizi böyle aşırı derecede özlüyor. Ama bir türlü böyle e, böyle gelmeyle bağlantılı e, bir durumda olabilir. Sizi özleyen bir kişi ne yapıp ne edip gelecek arkadaşlar. Ellerinize, e, güçlerinizi böyle aklınızı, zikrinizi böyle tekrardan bir, birleştireceksiniz aklınızdaki kişiyle. Artık bir şeyleri uzatmak istemiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle kafanızdaki planlarınız neyse hepsini böyle teker teker yapacaksınız arkadaşlar. Çıkmazda olan bir erkek var burada. Sizden yardım isteyecek. Çok zorlanıyor, ilerleyemiyor, hep takılı kalmış. E, bu kişi sizden yardım isteyecek. Ona yardım edeceksiniz. Burada yükünüz hafifliyor. Üçlü bir vakit yine çıkmış. Üç gün, üç hafta, üç ay. Ee, sizin yükünüz hafifleyecek. Bayağı bir rahatlıyorsunuz. Ee, iki arkadaş birinin yanına gideceksiniz, birini görmeye. Ama gittiğinizde böyle bir e, korktuğunuz başınıza gelecek. Beklediğinizden karşılaşma olmayacak. Ee, yani böyle belli, böyle bir belki güzel konuşuruz, e, karşılaşırız diye düşüneceksiniz ama e, böyle bir karşılaşma gözükmüyor arkadaşlar. Biraz sanki sıkıntılı olacak. Hayatınızı toparlamaya, düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bazı şeyler iyi gitmiyor hayatınızda. Bunları toparlayacaksınız arkadaşlar. Şu an hayatınızda ne iyi gitmiyorsa bunları teker teker toparlayacaksınız. E, zamanı var. E, acele etmeyin. Çok böyle e, bariz gözüküyor arkadaşlar. E, burada böyle bir, iki, üç, e, dört tane e, bir kişinin e, yani dört kişinin size büyük bir nazarı var. E, çok böyle e, üçü bayan ikisi erkek olarak gözüküyor. Siz e, tahmin edebiliyorsunuz. E, aslında yakınınızda olarak da gözüküyor. Hayallerinizi e, siz bir bir e, teker teker gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Hayallerinizi ne yapıp ne edip onun peşinden koşun, vazgeçmeyin. E, bunları da teker teker gerçekleştireceksiniz.
Karşınıza geçip e, bir adam böyle elini arkasına atmış, size bir hediyesi var. Bu hediye sizi aşırı mutlu edecek. E, çok büyük bir e, böyle bir hediye var. O hediye de arkasında duruyor. E, bu hediyeyi de size getirecek. E, e, bir şeye böyle e, üç kişilik bir ortaklık olabilir, iki kişilik bir ortaklık olabilir. Böyle sanki bir şey boşa kürek sallar derler ya, bir iş böyle bir hayal peşinde olabilir. Çok zorlanıyor arkadaşlar. Böyle boşa kürek çekiyorlar. Ee, bu çok net gözükmüş. Aslında önleri açık ama şu an çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Birine gıcık olmaya başlamışsınız. Ee, yani gitgide beni geriyor, sinirlendiriyor. Yani sevdiğim kişiyi bir anda gıcık olmaya başladım diyorsunuz. Yani siz de haklısınız. Ama arkadaşlar şunu da belirtmek gerekirse e, onun bir derdi var. Gelip size söyleyecek. Derdini, tasasını burada böyle gelip size söyleyecek birisi var arkadaşlar. Kafanızın üstünde böyle e, çok büyük bir balık konuyor. E, bu balık sizi çok mutlu edecek, çok rahatlatacak. E, aslında böyle kafanızın üstüne de konuyor. Arkadaşlar, e, sevdiğiniz kişilerden biri e, büyük bir sıkıntısı var, e, büyük bir derdi var. E, siz ona yardım edeceksiniz. Yani böyle sevdiğiniz kişilere bir bir yardım edeceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. E, birinin gözlerini e, okuyacaksınız yalan söylediğini. Gerçekte böyle bir şeyler olmadığını biliyorsunuz. Onun hal ve hareketlerinden, zaten etraftaki gözlemlerinizden onun yalan söylediğini anlayacaksınız. Burada böyle ileriye dönük bir projeniz var. Ee, bunu gerçekleştireceksiniz. İleriye dönük bir proje var kafanızda. Böyle bir hikaye, bir şey yazmışsınız. Ama onu gerçek hayatta yapacaksınız. Ee, iki ya da e, dört ay içerisinde siz biriyle tanışacaksınız. E, bu kişi gerçekten aradığımı buldum diyebileceğiniz bir kişi olabilir. Bir şans verip e, böyle iki tarafta birbirine böyle bir başlangıç, e, bir şeylerin böyle e, ön, ön şeyi olacak arkadaşlar. E, bir yüzük de var burada. E, yani bir yüzükle bağlantılı bir sohbet, konuşma olabilir ya da birine bir söz mü verdiniz? E, ben bunu çok net görüyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. E, ama böyle fazlasıyla düşünün, fazlasıyla e, her şeyin en güzelini siz hak ediyorsunuz. E, hay- hayırlı gibi gözüküyor ama.
Bir hane var arkadaşlar, biraz sıkıntılı. Bu hanenin isminin içinde S var. Soy isminde arkadaşlar. Hanenin soy isminde, hane kuran kişinin soy isminde S var. Çok güzel bir başlangıç var. Böyle size huzur verecek başlangıçlar. Çok güzel niyetiniz, dileğiniz var. Güzel bir şey var. Gelişme fırsatı yakındır arkadaşlar. Ee, çok e, burada da şunu belirtmek istiyorum ki e, siz birine böyle bir yardım edeceksiniz. O kişi siz böyle bir sıkıntıya dara düşürecek. Bu yüzden yardım ederken birkaç kere düşünün derim. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. E, burada büyük bir e, kalp zenginliğiniz var. E, sizi rahatlatacak, e, sizi mutlu edecek. E, bu çok özel, güzel bir e, kalp zenginliğiniz gözüküyor. Düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz ama bir türlü böyle bir şey yaramıyorsunuz. Yani böyle bir düşünüyorum, taşıyor, taşınıyorum, bir şeye varamıyorum. Artık böyle bir e, toparlamam lazım kendimi. Ne yapacağım, ne edeceğim, bayağı bir böyle bir şaşırdım diyorsunuz. E, kendinizi ne yapıp ne edip toparlayacaksınız arkadaşlar. E, bu şaşkınlık sizi böyle e, zorluyor. Onu söyleyeyim size. Kalbinizin hayatınıza e, her an girebilir biri. E, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek deli gibi kalbiniz hayatınıza her an biri girebilir arkadaşlar. Ağırdan ilerleyen bir e, işiniz var. E, burada çok büyük bir ağırdan ilerleyen bir işiniz var. Sizi geriyor, bunaltıyor, daraltıyor. İşin içinden e, çıkamadığınız bazı konular var. E, bunlardan çıkacaksınız, kurtulacaksınız. Bu işin içinden böyle bir sıyrılacaksınız. Sabredin, acele etmeyin, fevri davranmayın. Büyük bir değişim var hayatınızda. Böyle bir iki yıl içerisinde sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Böyle iki yıl içerisinde e, hayatınızda böyle çok güzel büyük bir e, değişiklik görünüyor arkadaşlar. E, bulunduğunuz ortam biraz böyle sizi sıkmaya başlayacak. Aslında güzel ortamlarınız var ama bu sizi e, sıkılmaya başlayacaksınız yakın bir zamanda. Akrabalarınızdan biri de böyle bir alışveriş yapacaksınız. Aranızda böyle bir alışveriş olacak.
Böyle bir üç duvar arasında kalmış kara kara düşünen birisi var. E, ne yapacağım, ne edeceğim? Kendi böyle köşeye sıkışmış gibi hisseden birisi var. E, buna bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. O düşünmeleri kaldıracaksınız. Gerçek hayatınızda e, bunları gerçekleştireceksiniz. Şöyle söylemek belirtirse, e, küs olduğunuz dört kişi var. E, siz bu dört kişiyle e, hayatınıza baya bir mesafe koymuşsunuz. E, bu dört kişiden böyle bir barış haberi gelebilir ama asla kabul etmeyeceksiniz. Biri size böyle barışmak için el uzatacak ama bu eli geri çevireceksiniz. Zamanında etmemişsiniz ama e, şimdi de aynı düşüncelerde devam edeceksiniz. Sizin böyle unutamadığınız çok fazla anılarınız, hatıralarınız var geçmişte. Bunlardan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Hep gözünüzün önünden geçiriyorsunuz. Belki rüyalarınıza giriyor. E, anıları da e, neyi geçiriyorsanız arkadaşlar tekrardan e, siz konuşacaksınız. E, çok fazla konuşmayı istiyorsunuz ki tekrardan o kişiyle. Tekrardan ne yapıp ne edip e, konuşacaksınız arkadaşlar. Sanki bir pişmanlık enerjisi var sizde. Para biriktirmeye başlıyorsunuz yavaş yavaş. Yani almak istediklerinizi alacaksınız o parayı biriktirip. Neyi almak istiyorsanız onu alacaksınız. Onu gerçekleştireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Birine karşılıksız bir iyilik yapmışsınız ama o size karşılığını verecek. Yani büyük bir iyilik yapmışsınız dediğim gibi. O size ne yapıp ne edip karşılığını verecek arkadaşlar. Böyle aramaz dediğiniz bir kişi sizi arayacak arkadaşlar. Yani büyük bir özlem gidereceksiniz arkadaşlar. Onu çok özlemişsiniz. Bu yüzden bu durum hakim. Birini gözetliyorsunuz arkadaşlar. Bu kötü anlamda değil. Hani öğrenmem lazım, etmem lazım diyorsunuz ve öğreneceksiniz, bileceksiniz de. Merak ettiğiniz her neyse arkadaşlar. Son kez hayallerinizde böyle e, hedeflerinizi böyle tekrar teker gerçekleştireceksiniz. He-, hayalleriniz, hedefleriniz var. Bunu teker teker gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Düşündüğünüz biri var. E, siz onu yapacaksınız. Düşündüğünüz birinin yanına gideceksiniz, konuşacaksınız. Bir şeyler söylüyorsunuz. O da size bir şeyler söyleyecek. İçinizi rahatlatıyorsunuz. Yani yakın bir zamanda içinize böyle bir su serpilecek arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.